Kenwood Mutfak Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün sizlere aslında hepinizin bildiği ama Hatay'dan gelen harika bir lezzet hazırlayacağım. Hataylı dostlarımıza da şimdiden selam olsun diyelim. Ağzı açık, yani böyle ağzı açık biberli ekmek derler, ağzı açık derler. İşte o bildiğiniz o güzel lezzeti yapacağız. Hem de bu lezzeti hazırlarken tabii ki benim mutfaktaki en değerli şefim Kenwood Chef X-Large Titanium ve bu güzel şefle bakın görün ne kadar hızlı hazırlayacağım. Böyle zor gelen hamurlar var ya, o zor gelen lezzetlerin hepsini Kenwood Chef X-Large Titanium benim yerime yapıyor olacak. Hadi şimdi gelin hemen hamurunu hazırlamaya başlayalım. Evet, ne yaptık? Kenwood Chef X-Large karıştırma kabımın içerisine sütümü koydum, suyumu koydum, mayayı koydum. Bununla birlikte şeker, tuz ve zeytinyağımı koydum. Şimdi hepsini birden mayanın hafif böyle güzel bir şekilde karışması için Kenwood Chef X-Large Titanium'da K çırpıcı aparatımı da takarak çalıştırdım. Bunu yaparken de tabii ki sıçrama önleyici kapağımı da aynı zamanda taktım. Şimdi artık ne yapacağız? Katı malzemeleri koymaya başlayacağız. Evet, hamurum da böylece hazırlanmış oldu Kenwood Chef X-Large Titanium'da. Şimdi hemen şöyle alıyorum bir cam kasenin içerisine. Bakın o kadar güzel bir şekilde Kenwood Chef X-Large Titanium karıştırmış ki görüyorsunuz, harika bir şekilde çıktı. Şimdi ne yapacağız? O güzel biberli ekmeğimizin tabii ki iç harcını, yani biberli kısmını hazırlayacağız. İşte onu da ben hazırlamayacağım. Benim kocaman Kenwood Chef X-Large Titanium'um varken ve onun böyle güzel bir blender varken tabii ki o hazırlıyor olacak. Şimdi ben hemen blenderımın kapağını açıyorum ve içerisine önce soğanlarımı koyacağım ve hemen arkasından biberlerimi de çekeceğim. Sıkıca taktım ve şimdi çalıştırma işlemine geçiyorum. İşte bu kadar kolay, gördünüz mü? Hemen bir dakikada hiç elime bıçak değdirmedim. Soğan koktuğumu düşünmeden kolayca böylece soğanlarımı da Kenwood Chef X-Large Titanium'un blender'ı hazırlamış oldu. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Biberlerimi de koyacağım ama biberleri koymadan önce ben güzel bu karışımı bana Kenwood Chef X-Large Titanium'un hediye ettiği spatula ile hemen şöyle alacağım. Tavamın içerisine koyacağım. Şimdi hemen biberlerimi de alıyorum.
İşte bu kadar kolay. Gerçekten inanılmaz derecede zevkli ve kolay. Hiçbir şey yapmadan kolayca böylece hemen hazırlamış oldum. Şimdi ne yapıyorum? Artık ocağımın altını açayım ve kavurma işlemine başlayayım. Şimdi biber salçamı da koyuyorum ve eze eze karıştırıyorum. Ve domates salçamı da ekliyorum. Biraz kimyon alıyorum. Susamın tamamını koyacağım çünkü susam inanılmaz bir tat ve lezzet veriyor. Nane koyuyorum. Ve kekik olmazsa olmaz benim için. Evet, gördüğünüz gibi biberli ekmek, diğer bir adıyla ağzı açığımın Hatay yöresinden iç harcı. Şöyle güzel bir tabağıma koydum ve çok güzel bir iç harcımı hazırlamış oldum. Diğer taraftan hamurum da iyice kabardı. Evet, Hatay'dan gelen biberli ekmeklerimiz, ağzı açıklarımız diğer bir deyimiyle fırından çıktı. Gerçekten muhteşem. Gerçekten harika. Eğer siz de bu güzel tarifi uygularsanız lütfen not alın. Bize de aynı zamanda yorumlar yazın. Tabii yorum yazabileceğiniz ve kampanyalarımızı takip edebileceğimiz yer Kenwood Türkiye sayfasını Instagram'dan mutlaka takip alın. YouTube'da da lütfen videolarımızı izleyip bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni de atmayı unutmayın ve abone olmayı. Sevgiler, başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın.